Lozan özgürlük şeyiymiş, belgesiymiş, Türkiye'nin kuruluş senediymiş falan filan. Ya arkadaşlar, lütfen internete girin, Lozan Antlaşması diye yazın. Başkent Üniversitesi bunu yayınladı. Başkent Üniversitesi Türkçesini yayınladı yani. Ve Lozan'ın imzalı sözleşmesinin bizde olmadığını biliyor musunuz? Bizim elimizde nüshası yok. Fransız devlet arşivinde saklanıyor. Bize bir nüshasını bile vermediler. Yani bu topraklara Hristiyan ayağı basmasın, bu ezanlar dinmesin, bu bayrak inmesin diye bir mücadele verdik değil mi? Ama Lozan Antlaşması'nın 129. maddesinde gitti. Gelibolu var ya Gelibolu. Anzak. Orası İngiliz toprağıdır. Madde 129. Lozan Antlaşması madde 129. Gelibolu İngiliz toprağıdır. Anzak koyunun olduğu yer İngiliz toprağıdır. Onlara bırakıldı. Yunanlar Anadolu'yu işgal ettiler. O zamanın parası bir komisyon kuruldu. 5 milyar liralık bir tazminat çıkartıldı Yunanistan'a. Şimdi Lozan Antlaşması aynen böyle geçiyor. Madde 54. Yunanistan savaş tazminatı ödemeyi kabul eder. Ama ve lakin Türkiye Yunanistan'ın içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıları göz önünde bulundurarak bu paradan feragat eder. Feragat edilen para ne kadar biliyor musunuz? Bugünkü parayla 470 ton altın. 570 milyar dolar falan yani. Bugünkü parayla. Halbuki biz o paraya karşılık Gümülcine'yi de alabilirdik, bilmem nereyi de alabilirdik, bir sürü toprağı geri alabilirdik yani savaş tazminatı olarak. En azından. Lozan Antlaşması 123-124 maddedir. Lütfen girin internetten Lozan'ın maddelerini tek tek okuyun. Lozan büyük bir projedir. Lozan tartışılmayan maddelerden biridir. Bakın biz Lozan'da neleri verdik arkadaşlar. Kaç tane devlet var şurada? 64 tane devlet var. Bizden 64 devlet çıktı biliyor musunuz? Bakın Bulgaristan 545 yıl bizim idaremizde kaldı. Yunanistan 400 yıl, Sırbistan 539 yıl, Karadağ, Bosna Hersek, Hırvatistan, Makedonya, Slovenya, Slovakya, Ukrayna, Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, şunları görüyor musunuz? 64 devlet çıktı bizden. 64 devlet. Ben Türkiye'de birinci sıraya yazdım ha. Türkiye de bizden çıktı. Türkiye şu son 10 yıldan beri bağımsızlığını kazandı. Türkiye son 10 yıldan beri Avrupa'ya kafa tutabiliyor. Bize yıllarca yutturdular. Bağımsız, tam bağımsız Türkiye. Neresi bağımsız Türkiye'nin? IMF'nin başkanı Cottarelli geliyordu, sana tokat atıyordu. Öyle değil miydi?
Biz şu 10 yıldan beri sesimizi çıkartabilmeye başladık Batı'ya karşı. Bakın yani şu tabloyu görüp vicdanı sızlamayan bir kişi var mı şu salonda acaba? Biz ağlarız ya böyle bir şeyde. Ama bir takım çevreler, bazı kişiler yani şundan gurur duyabiliyor ya. Bakın işte okuyun. 587 milyar dolar. Bak madde 59. Yunanistan savaş yasalarına aykırı olarak Anadolu'da Yunan ordusunun ya da yönetiminin eylemlerinden doğan zararların onarımı yükümünü tanır. Öte yandan Türkiye Yunanistan'ın savaşın uzamasında ve onun sonuçlarından doğan parasal durumunu göz önünde tutarak onarım konusunda Yunan hükümetine karşı her türlü istemlerine kesinlikle vazgeçer. O zamanki parayla 5 milyar. Bakın 587 milyar dolar bugünkü parayla. Madde 129. Türkiye hükümeti tarafından tahsis edilecek arazi meyanında bilhassa Britanya İmparatorluğu için 3 numaralı haritada gösterilmiş olan Anzak denilen havali yani Arıburnu arazisi dahil olacaktır. Arıburnu bizim değil. Hayırlı olsun. Bunu televizyonda ben açıkladım. Murat Bardakçı kendini yırttı. Böyle bir şey yok diye. Anlaşma metnini çıkartınca sustu kaldı. O bile okumamış yani. Tarihçim diye dolaşıyorlar ortada. Okumuyorlar. Evet, bugün arkadaşlar bu coğrafyada yaşadığımız sorunların temelinde iki tane problem var. İki şeyden kaynaklanıyor. Birisi Endülüs, 1492. Çoğumuz bilmez. Endülüs halbuki en uzun İslam devletidir değil mi? En uzun İslam devletidir. Yani 700 yıllarında ayak bastığımız Tarık bin Ziyad'in Cebeli Tarık dan çıkış yaptığı, İspanya kıyılarına ayak bastığı günden ta 1492 yılına kadar hüküm sürmüş bir İslam devleti. Türk İslam devleti. Yani İbn Sina duyanınız vardır içinizde. İbn Sina, Errazi, İbn Batuta, El Cezeri, El Cezri, El Cezeri Cizreli ya. Cizreli. Diyarbakır Cizreli. Atomu tarif eden ilk adam. Adam diyor ki 1200 senesinde. Arkadaşlar 1200 senesinde diyor ki el cüz illa yetecezza. Yani bölünemeyen en küçük parça bölünemez diye bir şey yoktur diyor. Bölünür diyor. Ama bölünürse maazallah Bağdat'ta taş üstünde taş kalmaz diyor. Atomu tarif ediyor. Sene 1200. 1492 yılında Endülüs yıkıldığında o zamanki tarihçiler anlatır, derler ki, tarihçiler değil de gözlemleyenler, Tako Nehri 6 ay mürekkepten siyah aktı der. Tako Nehri 6 ay mürekkepten siyah aktı. O geri zekalı İspanyollar milyonlarca kitabı, İslam bilginlerinin o muhteşem kitaplarını Tako Nehri'ne atmışlar. 1-1,5 milyon tanesini de Elhamra Sarayı'nın önünde yakmışlar. Kütüphaneleri boşaltıp yakmışlar.
O katliamdan kurtulan 20-30 cilt kitapla Avrupa Orta Çağ karanlığından kurtuldu, biliyor musunuz? Bazı Alman bilim adamları diyor ki kurtardığımız 20 tane kitapla uzaya gitmeyi başardık. Acaba geri kalanları kurtarsaydık ne olurdu diyor. İkinci bir kıyım da arkadaşlar, mesela 1492'de biz İslam coğrafyasındaki bütün bilginleri kaybettik. Bütün bilgi birikimimizi kaybettik. İkinci büyük yıkımı da Çanakkale Savaşı'nda yaşadık. Çanakkale'de bu toplum, yani Halep'inden, yani Çanakkale Savaşı'na gelenleri sadece Türkiye'de yaşayan Türkler olarak lütfen düşünmeyelim. Çanakkale'de, Halep'li de savaştı, Yemen'de de savaştı, Cezayirli, Faslı, Tunuslu, Pakistan'da, bunların hepsi savaştı. 254 bin şehit oradan geliyor. Biz bir nesli kaybettik Çanakkale'de. Ne kadar okumuş, yazar, aydın kesimimiz varsa Osmanlı'nın bütün yetişmiş kesimi hepsini kaybettik. O hani 15'liler türküsü var ya, 1315'liler, daha 16 yaşında çocuklar, onlar da cepheye gönderdik, onlar da orada öldüler, şehit oldular. Geriye kimler kaldı biliyor musunuz? 1923 yılında Cumhuriyet kurulduğunda bu cumhuriyeti kimler kurdu biliyor musunuz? Çanakkale Savaşı'na gitmeyip askerden kaçan Saint Benoît mezunu, Robert Koleji mezunu, Mektebi Sultani mezunu, Galatasaray mezunu masonlar kaldı. Latince bilen masonlar kaldı. İşte onların kurduğu cumhuriyet de ancak bu kadar yönetilirdi. Ancak bu kadar yönetilirdi. Şimdi mesela duyuyorsunuz, mutlaka duymuşsunuzdur. Ya Lozan'ın gizli maddeleri var. Evet, Lozan'ın gizli maddeleri var arkadaşlar. Bakın biz Lozan'da o 62 tane top devleti kaybettik. Ama sonra neyi kaybettik biliyor musunuz? Mesela daha bakın saltanatın kaldırılması. Yani padişahlık kaldırılıyor. 1 Kasım 1922. Hadi buna okey diyelim. 1923 yılında Temmuz'da Lozan Antlaşması imzalanıyor. Lozan Antlaşması'nı kim imzalıyor arkadaşlar? Karşı taraf ve Türkiye. Türkiye var mı? O zaman Türkiye yok. Türkiye'nin kuruluşu ne zaman arkadaşlar? 29 Ekim 1923. Ya bu antlaşma normalde geçersiz bir antlaşma. Böyle saçma sapan bir şey olur mu? Osmanlı hükümeti başta. Cumhuriyet'in kuruluşu 1923. Hadi ondan da vazgeçtik. 13 Ekim 1923'te Ankara başkent oldu. Niye Ankara'ya başkent yaptılar? Bize tarih kitaplarına nasıl yutturdular? Dediler ki efendim bakın Yunanları görmediniz mi? Adamlar Polatlı'ya kadar geldiler. Az daha başkente gireceklerdi. Başkentin böyle orta bir yerde olması lazım ki başkent düşerse maazallah devlet düşer. Yalan. Şimdi yalanın nedenini söyleyeceğim. Ardından 1923 Mart 1924 halifeliğin kaldırılması, bu çok önemli.
Halifelik 1924 yılında kaldırıldı. Lozan Antlaşması'nı biz bakın 24 Temmuz 1923'te imzaladık. Ankara hemen 2 ay, 3 ay sonra başkent oldu. 1924 yılının Mart'ında da halifelik kaldırıldı. Peki İngiltere bu Lozan'ı ne zaman onaylamış? 16 Temmuz 1924. İngiltere'nin bir şartı vardı. Diyordu ki, tamam sizden anlaştık, bu toprakları verdiniz. Onu da aldık, bunu da aldık. Size de şurayı bıraktık. Ama benim bu anlaşmayı onaylamam için mutlaka halifeliğin kaldırılması lazım. Halifelik çimentoydu. Halifelik tüm dünya Müslümanlarının tanıdığı bir referans müessesesiydi. Vatikan'daki şey neyse, Papa neyse, İstanbul'daki halife de oydu kardeşim. İngiltere'nin Hint sömürgelerinde, yani Hindistan sömürge, Pakistan, Bangladeş, orada Müslümanlar vardı. 300 milyona yakın Müslüman vardı. Ve bu Müslüman halifeden gelecek bir emri bekliyorlardı. Bize para yardımında bulundular. Kurtuluş Savaşı sırasında. Geldiler Çanakkale'de savaştılar bizimle beraber. Bu Türklüğün İslamiyet'le bağının bir şekilde kopartılması lazımdı. Bize şart koştular bunu ve halifelik kaldırıldı. Bakın 12 Haziran 1924 camiler kapatılıyor. Bir de camileri kapatıyorlar ya. Düşünebiliyor musunuz? Müslüman mahallesinde salyangoz satmak. Yani bir devlet kuruluyor. Camiler kapatılıyor, satılıyor. Yani çok kız kardeşlerimizi tenzih ederek söylüyorum. Çanakkale'de genel ev yapılan, Bursa'da genel ev yapılan cami var. Böyle bir ahlaksızlık, böyle bir kanı bozukluk olmaz. 29 Ekim 1924 Cemiyet Akvam Irak sınırlarını belirliyor. Cemiyet Akvam kim ki? Cemiyet Akvam o zaman İngiltere, süper güç. Lozan görüşmelerinde madde vardı Irak'la ilgili. Yani Musul ve Kerkük'ün durumuyla ilgili madde vardı. Dediler ki bunu burada konuşmayalım ya. Bunun yeri mi şimdi dediler. Bunu biz aramızda kendimiz çözeriz dediler. Burada Cemiyet Akvam'a havale ederiz, bu işi çözer. Çözdüler, sınırlar çizdiler, bizden Musul Kerkük'ü de aldılar. En önemli kanunlardan bir tanesi. 1928, 1 Kasım 1928 Harf Devrimi. Harf devrimini yaparak senin geçmişinle 1000 yıllık bütün bağını kopartıyorlar. Bütün kültürel birikimin, mirasın, yazdığın kitaplar, eserler, her şey bitiyor bir günde. Bir günde cahil oluyorsun. Mesela ben sizi bugün yarın çıktım. Yarın çıktım, dedim ki ben de devlet başkanıyım. Kardeşim Türkiye'nin şeyini, alfabesini Japon alfabesine çevirdim. Siz ne olursunuz? Siz cahilin önde giden olursunuz. İşte öyle yaptılar. Osmanlıca bilen ne kadar Osmanlı'nın yetişmiş elemanı varsa, son kalan kırıntılar diyelim, yani Çanakkale'de ölmeyenler varsa onlar da o şekilde pasifize ettiler. Sonra ezan Türkçeleştirildi. Fakat öldürücü darbe arkadaşlar. Bakın, ezan Türkçeleştirildiği güne dikkat eder misiniz? 18 Temmuz 1932 sabahı Türkiye'de ezan Türkçeleştirilirken 18 Temmuz 1932 akşamı, yani burada akşam olduğunda Amerika'da sabah oluyor. Bizi Birleşmiş Milletler'e kabul ettiler. Çünkü o da bir şarttı yani. Tamam, seni Birleşmiş Milletler'e kabul ederiz ama hele şu ezanda bir Türkçeleştir. Zaten camileri kapattık. Harf devrini de yaptık. Ha bak seni böyle mecelleden mecelleden kurtardık. Al sana bir İsviçre Medeni Kanunu. Al sana bir Alman Ceza Kanunu. Al sana bir İtalyan Ticaret Kanunu. Bak ne güzel, bak batılı oldun, medeni oldun. Başına bir şapka takarız. Ayağında da bir pantolon giydirdik mi al sana bir batılı dediler. Fakat 1 Şubat 1935 çok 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 önemli bir tarih. Ayasofya'nın müzeye dönüştürülmesi. Bakın, İstanbul'un başkentliğini siz Ankara'ya taşırsanız ve Ayasofya'yı da müze yaparsanız ne olur? 29 Mayıs 1453'ün, yani o büyük padişahın İstanbul'u fethettiği günün bir gün öncesine dönersiniz değil mi? O bir gün önce İstanbul başkent değildi. O bir gün önce Ayasofya Camii'de değildi. İşte bizden böyle bir intikam aldılar. Dediler ki Lozan artık tamamlandı. Lozan Ayasofya müzeye dönüştürüldüğünde tamamlandı. Montreux de büyük bir aldatmacadır ha. Hele bir Montreux Anlaşması'nı bir okuyun. İçinden hangi maddeler olduğunu bir görün. Böyle gözleriniz fal taşı gibi açılır. Biz Boğazlar'da Çanakkale Boğazı ve İstanbul Boğazı bize ait değildir kardeşim. Uluslararası bir sudur. Boğazın iki tarafında 10 kilometre uzunluğundaki bir kuşakta tek bir silahlı asker bulunduramayız. Bizim değil. Ama bize yok kabotaj, bir de bayram yaptılar bize, kabotaj bayramı falan diye. Yıllarca bize bayram olarak kutlattılar bunlar. Ya neticede bunların yatacak yeri yok anlayacağınız. Şimdi bize Lozan'da ne bıraktılar? Arkadaşlar canınız sıkıldıysa sıkılanlar şöyle bir elini kaldırsın ha. Bileyim yani. Bize Lozan'da ne bıraktılar? Bize çorak bir Anadolu coğrafyası bıraktılar. Hiçbir şeyimiz yok. Ne petrol kalmış, ne doğalgaz kalmış, ne bir maden var, ne bir fabrika var, hiçbir şey yok. Bize bıraktıkları yer şöyle bir toprak parçası. Ha bize de demişler ki ya İstanbul'da da geçici kalıyorsunuz ha. Onu da bilin yani. İstanbul'da geçici kalıyorsunuz. Zaten İstanbul artık şey yani İslam hüviyeti gitti. Halife yok, saltanat yok. Bak padişah yok, halifelik yok. Ayasofya yok.
Üstün üstlük başkentte değil zaten. Yani siz burada böyle sığıntı gibi bir kalın bakalım. Elbet bir gün orayı da sizden alacağız. İşte 15 Temmuz o gündü arkadaşlar. 15 Temmuz'da İstanbul'u bizden alıyorlardı. Ama bu halkın feraseti, bu Türk halkının, hani Mehmet Akif diyor ya şiirinde, o muhtaç olduğun kudret o damarlarındaki asil kanda mevcuttur. İşte o asil kan fışkırdı böyle. Hani ruhu mücerret gibi yerden naşım diyor ya. O asil kan fışkırdı. Halk sokaklara döküldü. Hani Erdoğan'ın çık lafını beklemeden. Bakın bu da çok önemli. Erdoğan saat 1'de çıkın dedi yani sokaklara. Bu halk gece saat 10.30'dan itibaren sokaklara çıktı. Tankların önüne kendini attı ve kurtardı. Bakın İstanbul'un Anadolu yakasından, İstanbul Boğazı'nın köprünün Anadolu yakasını kestiler. Dikkat ettiniz mi? Anadolu yakasını kestiler tanklar. Avrupa yakasını kesmediler. Anadolu'ya barikat kurdular. Yani bura sınır burası. Sınır. Yeni Türkiye'nin sınırı o olacaktı. Karşı taraf İstanbul ayrı bir devlet olacaktı. Ortodoks, Hristiyan bir devlet olacaktı. NATO, Birleşmiş Milletler, İngiltere, Amerika, Fransa bunlar yönetecekti bizi. Bizi Allah kurtardı o gün.